Herkese merhabalar. Matematik Feneri'ne tekrardan hoş geldiniz arkadaşlar. Matematik Feneri ile acil yayınları Matematiğin İlacı TYT Soru Bankası'nda sayfa 133-134'te bulunan test 6, çarpanlara ayırma test 6 ile karşınızdayız ve çarpanlara ayırmanın son testi. Toplamda 12 adet sorumuz var. Hemen ilk sorumuzda başlayalım. A çarpı A kare artı B artı B çarpı B kare eksi A bölü A artı B ifadesinin en sade hali aşağıdakilerden hangisidir demiş. Sanki açacağız gibi gözüküyor. Şunları dağıtalım çünkü ortak bir parantez yok. A küp artı AB artı B küp eksi BA. Güzel. A artı B. Çünkü şunlar gitti. Ne kaldı? A küp artı B küp bölü A artı B. Küp açılımlarından bir tanesi neydi? A artı B A kare eksi AB artı B kare. Çarpanlar ayırmada kullandığımız versiyonu. A artı B olarak yazdığımızda bunlar da gidecek. Ve A kare eksi AB artı B kare olarak cevabın E seçeneği geldiğini de söylemiş olacağım. Tamam mı? Mantık bu. Gel bakalım 2. X artı 3 bölü x eşittir 4 olduğuna göre x küp artı 27 bölü x küp ifadesinin değeri kaçtır demiş. Şimdi ben bunu şöyle yazabilirim bak. X'in küpü, burası da 3 bölü x'in küpü. A küp artı B küp açılımlarından bir tanesi A artı B'nin küpü eksi 3AB A artı B'ydi. Bu şekilde toplam çarpım verildiği zaman bunu kullanıyorduk. Bunu da bu sistemi de bu versiyona göre yapacak olursam x artı 3 bölü x'in küpü eksi 3 çarpı x çarpı 3 bölü x parantezinde x artı 3 bölü x olarak geldi. X'ler gitti. X artı 3 bölü x 4. 4'ün küpü. Eksi 9 çarpı burası da 4. 64 eksi 36'dan 28, cevap da B olarak geldiğini de söylemiş olacağız. Çok soru çözmek, çok soru çözmek bu bölümün ana fikri. Bak ana fikri bu. Bol soru çözeceksin, formül aklında kalacak, nasıl çıkarıldığını öğreneceksin. Acil yayınları polinomlar fasikülünde kanalımda konu anlatım kısmında mevcut. İzle ve nasıl çıktığını öğren. Gel bakalım 3. Yukarıda yanlarına uzunlukları santimetre cinsinden verilen borular ucuca doğrusal bir şekilde eklenerek yeni bir boru oluşturulacaktır. Bu borunun yapımı için 8 mavi boru, 36 sarı boru, 54 turuncu boru, 27 yeşil boru kullanılmalıdır. Buna göre oluşturulacak borunun boyunun x türünden ifadesi aşağıdakilerden hangisine daima eşittir demiş. 8 mavi 8x küp, 36 sarı 36x kare, 54 turuncu 54x ve 27 gelmiş oldu. Şimdi bak, bunu yukarı aldım şimdi. Şimdi izle. Bu 2x'in küpü. Çünkü bu 2'nin küpü x'in küpü olarak yazılır. Bu 3'ün küpü. Bu soru olsa olsa Edirne olur. Açalım bak. 2x artı 3'ün küpü. Neydi a artı b'nin küpü? A küp artı 3a kare b artı 3ab kare artı b küp.
Şimdi seçeneklerin hepsi tam küp. Başka türlü bir şey gelme ihtimali biraz zor. 2x'in küpü 8x küp. Artı 3 çarpı 2x'in karesi 4x kare çarpı 3. 3 çarpı 2x çarpı 3'ün karesi ve 3'ün küpü. 8x küp 36x kare. Burası 9, 18, 54x, 27. Bakın gördün mü? Cevap direkt Edirne. Yani biraz orada hissiyat. Değil mi? Önemli. Hissiyat önemli. Gel bakalım 4. X 24 ve y 0 tam binde 125 için x artı y bölü x eksi y artı y eksi x bölü x artı y bölü 6 bölü x kare eksi y kare işleminin sonucu kaçtır demiş. Biraz toparlayalım, en son yazarız. Şunu x artı y ile, şunu da x eksi y ile çarpıyorum. Çarparsam x artı y'nin karesi artı x eksi y çarpı y eksi x gelmiş oluyor. Bölü aşağı zaten x kare eksi y kare çarpı ters çeviriyorum diğerini x kareyi y kare bölü 6. Şunlar gittiler. Açalım. X kare artı 2xy artı y kare artı xy eksi x kare eksi y kare artı yx bölü 6. X kare y kareler de gitti. 4xy 4 bölü 6 xy olarak geldi. Cevap. Tamam diyorsun. Yani 2 bölü 3. 2 bölü 3. X'im 24. Bunu da 125 bölü 1000 olarak yazarsam 1 bölü 8. Çarpı 1 bölü 8. 3, 8, 24'ü götür. Cevap 2. C seçeneği doğru cevap olarak geldi. Şurada ne yaptık? Bir dağıtma yaptık. Dikkatini çekmiştir. Aslında hani şunu eksi parantezinde yazıp x eksi y'nin karesi olarak da yazabilirim. Değişen bir şey olmayacaktı. Gelsin 5. A eşittir eksi 1 0 2 kümesini seçilen iki elemanın küpleri farkı aşağıdakilerden hangisi olamaz demiş. Tamam, fark. Şimdi eksi 1 0. Eksi 1'in küpünden 0'ın küpünü çıkardığımızda eksi 1. Eksi 1 2. Eksi 1'in küpünden 2'nin küpünü çıkardığımızda eksi 9 seçeneklerde yok. 0 eksi 1. 0 eksi 1 yaptığımızda 0'ın küpü eksi eksi 1'in küpünden 1 gelecek. 0 2 0 yaptığımda pozitif oldukları için büyüğü sola yazıyorum. 2'nin küpü eksi 0'dan 8 gelmiş olacak. Bir de 9'un gelebileceği bir seçenek var mı? Var. 2 eksi 1. Şöyle şurası 2. Eksi 1 yaptığımda 2'nin küpü eksi eksi 1'in küpünden 9 geldi arkadaşlar. Ama 4'ün gelme ihtimali zaten diğerlerini bulduğum için artık yoktur diyoruz. Gel bakalım 6 ama öncelikle şunu bir silelim. Şuraya güzel yazalım ikimizi.
Şurada bir noktamız var. Tamam. Geldik 6'ya. Şekilde pencereye asılan Türk bayrağı dikdörtgen şeklinde olup dikdörtgen şeklindeki camın kenarlarına paralel asılmıştır. Pencerenin cam yüksekliği 128 cm ve bayrağın eni 37 cm'dir. X ve Y birer tam sayı olduğuna göre x kaçtır? O zaman 37 artı x küp artı y küpün 128 olması lazım. Buradan 37'yi karşıya atarsam x küp artı y küp 30 çıksa 97, 89 mu kalıyor? Yok, 91 kalıyor değil mi? 91 kaldı. Şimdi bundan sonra sayıların küplerini yazalım. 1, 2'nin küpü 8, 3'ün küpü 27, 4'ün küpü de 64. 5'i yazmama gerek yok. Sanki 64, 27 uyuyor gibi gözüküyor. Şurada değil mi? 64 ile 27 toplarsam 91'i veriyor. X y'den büyük olduğuna göre x 4, y de 3 gelecek. Çünkü 64 ile 27'nin toplamı 91. X kaçtır demiş. 4 olacak. Cevap da D seçeneği geldiğini söyleyeceğiz. Çarpanlar ayırmanın son sayfasına geldik. Sayfa 134. Bitireceğiz arkadaşlar. Kasım ayı içerisinde bu ilaç da bitmiş olacaktır diye tahmin ediyorum. Şu anda Eylül'ün son günündeyim çekerken. Nur bir kitabı birinci sayfası itibaren her sayfayı bir dakikada bitirecek şekilde okumaya başlıyor. Nur A üzeri 3. sayfayı bitirdikten 61 dakika sonra B üzeri 3. sayfayı okuduğu biliniyor ve kitap C üzeri 3. sayfada bitiyor. A, B ve C ardışık tam sayılar olduğuna göre Nur kitabın tamamını kaç dakikada okumuştur? 61 var. 2 küp arasındaki fark. Biraz büyütelim artık. Yani 4'ün küpü 64, 5'in küpü 125. Arada 61 olduğunu görüyorum. Çünkü bir önceki sorudan 3'ün küpü 2'nin küpünü yazdım ya. O yüzden hızlı davrandım. Hani direkt ilk bu soruyu açanlar için altın soruya bakabilirler. O zaman sonra da ardışık olduğuna göre 6'nın küpü de 216 olacak. Tamamını 216 dakikada okumuş. Çünkü her sayfayı bir dakikada okuyormuş. Kitabın tamamı 216 sayfa olduğundan dolayı kitabı 216 sayfada bitirmiş olacaktır deriz. Gelsin 8. Bir tam sayının küpü olan sayılara tam küp sayılar denir. Hamza düğünü için hazırlattığı davetiye kartlarının birden 1001'e kadar olan ardışık sayıları birer defa kullanarak numaralandırılacaktır. Hamza numaralandırma işleminden önce tam küp sayıları kullanmaktan vazgeçiyor. Buna göre Hamza kaç karta numara yazmıştır? Elimizde 1001 kart var. Şimdi 1'in küpü 1. En fazla 10'un küpü de 1000 herhalde değil mi? 10'un küpü de 1000. Yani 10 tane eksik kullanacağız. 1001'den 10'u çıkarttığımızda 991 tane karta numara yazdığını söyleyeceğiz. Ben tek tek 2'nin 3'ün küpünü yazmam gerek yok. 1001'e en yakın en büyük küpü yazarsam zaten ilk 1 olduğu için toplamda kaç tane olduğunu oradan görebilirim.
Gel bakalım 9. N eşittir 1, 2, 3 nokta nokta A n eksi 1 üzeri n x küp artı eksi 1 üzeri n artı 1 çarpı y küp olarak veriliyor. A1 21 olduğuna göre A2 kaçtır? Hemen A1'i yazalım. A1 eksi 1 üzeri 1 x küp artı eksi 1 üzeri 2 y küp. Bu da bana şunu söylüyor. Y küp eksi x küp. Çünkü bu artı bu eksi gelecek. Bunun 21 olduğunu söylemiş bana. A2 istiyor. A2 eksi 1 üzeri 2x üzeri 3 artı eksi 1 üzeri 3 y küp. Bu da benden x küp, burası artı burası eksi geldiğinden eksi y küpü, yani bunun toplama göre tersi olan eksi 21'i cevabında A seçeneği geldiğini söyleyebilirim değerli arkadaşlar. Gel bakalım 10. A küp artı 3A kare B artı 3AB kare artı B küp eşittir 343. A küp eksi 3A kare B artı 3AB kare eksi B küp eşittir 125 olduğuna göre A kaçtır demiş. Evet, ilk açılım arkadaşlar, şuradaki açılımın ne olduğunu biliyoruz. Bu açılım A artı B'nin küpü demek. A artı B'nin küpü 343 de arkadaşlar 7'nin küpü demek. 7'nin küpü olduğundan A artı B buradan 7 gelecek. Alttaki açılım da, yani şuradaki açılım da A eksi B'nin küpünün açılımı. A eksi B'nin küpü, bu da 125'te 5'in küpü olduğundan 5 üzeri 3'ten A eksi B de 5 olacak. Taraf tarafa toplarsak 2A buradan 12'den A ne gelmiş oldu? 6. Cevap da E seçeneği geldiğini söylemiş olacağız. Hadi bakalım son iki soru. 11. sorumuzda A, B ve C birer gerçel sayı olmak üzere AX kare artı BX artı C eşittir 0 denklemin diskriminantı delta eşittir B kare eksi 4 AC ve kökleri x1 ve x2 olsun. X1 eşittir eksi B eksi kök delta bölü 2A ve x2 eşittir eksi B artı kök delta bölü 2A bağıntısıyla bulunur. Buna göre x1 ile x2 çarpımının A ve C türünden değeri nedir? Zaten kökler çarpımı formülü bu sisteme göre C bölü A olması gerekiyor. Direkt olarak cevap B seçeneği diyebiliriz. Ama soru gelmişken artık gösterelim. X1 çarpı x2 eksi b eksi kök delta bölü 2a ile eksi b artı kök delta bölü 2a'nın çarpımı olacak. Yukarıda bir iki kare farkına benzer bir şey var ama dağıtarak gitmek istedim. Hadi dağıtarak gidelim. Eksi b ile eksi b'yi çarptık, b kare. Eksi b kök delta artı b kök delta ve eksi delta ile artı delta'yı çarptığımızda da eksi delta bölü 4a kare. Bunlar gittiler. B kare eksi delta gördüğüm yere de şunu yazacağım. B kare eksi 4ac bölü 4a kare. O da b kare eksi b kare artı 4ac bölü 4a kare olarak geldi. B kareler de gitti. Ne kaldı? 4ac bölü 4a kareden 4'ler gitti. A'lardan biri gidince de cevap C bölü A. B seçeneği doğru cevap olarak geldiğini de söylemiş olacağız. Hadi bakalım gelsin son soru. 12. sorumuz burada.
X artı 1, x eksi 2, x artı 3, x eksi 4 ifadelerinden farklı iki tanesinin çarpımı aşağıdakilerden hangisi olamaz demiş. Bunları çarpanlara ayıracağım. Yani yukarıdakileri tek tek yapmayacağım. Şimdi x kare eksi x eksi 2, x x eksi 2 artı 1. Okey, bu oluyor. X x artı 3 artı 1. Evet, baştaki ve şu üçüncü sıradaki oluyor. Şunu x x eksi 4 eksi 2. Evet, şu x'i oluyor. Şuna bakalım, bu ayrılmıyor gibi zaten. X x eksi 4 artı 3 bu da oluyor. Ama deniz seçeneğinin ayrılmadığını zaten görebiliyoruz. Evet, çarpanlar ayırmayı burada bitirdik arkadaşlar. Artık bundan sonra oran orantı ve problemlere geçeceğiz. Çok sevdiğim konular. Kanalımızda acil matematiğin problemler fasikülünün çözümleri tamamı mevcut. Bir de acil matematik matematiğin ilacı konu altında problemler fasikülünde eklemeye devam ediyorum. Piyasaya çok az çıktı. Eğer geri dönüşleri çok iyi olursa devam edecek. Onu da mutlaka izlemenizi tavsiye ediyorum. Görüşürüz oran orantıda. Bay bay.